Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Kripto para ekosistemindeki gelişmelere bakıldığında, bu hafta dolu dolu geçeceğe benziyor. İşte bu haftanın önemli gelişmeleri şu şekilde. Yarın, yirmi dört Mayıs iki bin yirmi ikide Linear ekibi bir soru cevap etkinliği gerçekleştirecek. L-Bank, M U I N U S D T çifti ile yarın listeliyor. Regal Protocol, yarın, Autoperiod özelliğini piyasaya sürecek. Arize, yarın YouTube üzerinde bir soru cevap etkinliği gerçekleştirecek. Yarın Digifinex, Digital Bits'i U S D T çifti ile listeliyor. Metis ekibi, yarın Türkiye saati ile on dokuz civarında YouTube üzerinden soru cevap etkinliği yapacak. Ayur ve Angel'ın arkasındaki ekip, yarın Discord üzerinden yayın gerçekleştirecek. Kava, bir nokta sıfır mainnet lansmanını yirmi beş Mayıs'ta gerçekleştirecek. U F O Gaming, Staking Dap lansmanını yirmi beş Mayıs'ta gerçekleştirecek. Böylece, The Dark Metaverse projeleri de bu tarihte faaliyete geçecek. Ergopad, yirmi beş Mayıs tarihinde Ergoland I D O'sunu Ergodex üzerinde gerçekleştirecek. Theta Network, yirmi beş Mayıs'ta bir soru cevap etkinliği gerçekleştirecek. Black Hat Coin, ikinci yakım etkinliğini yirmi beş Mayıs'ta gerçekleştirecek. Victoria V R, Alfa lansmanını gerçekleştirecek. Bitmart, yirmi beş Mayıs'ta Adapter'ı U S D T çifti ile listeleyecek. Bitmart, Holoride'ı U S D T çifti ile yirmi beş Mayıs'ta listeliyor. Scale, yirmi altı Mayıs'ta Twitter Spaces üzerinden topluluk ile buluşacak. yirmi yedi Mayıs'ta Disrupt DeFi zirvesi gerçekleşecek. Only, Artist Spotlight, teaser'ını yirmi yedi Mayıs'ta gösterecek. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.